Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir kahvaltılık tarifle sizlerleyim. İlk olarak iki tane domatesimizi alalım. Kabuklarını güzelce soyalım. Domateslerimizin sert kısımlarını bu şekilde alalım. Ve dilimleyelim. Ne çok kalın ne de çok ince olacak. Çünkü domateslerimizi kızartacağımız için ince olursa dağılır, parçalanır. Tavamızın içerisine bir yemek kaşığı tereyağımızı alalım. Tereyağımız eriyince içerisine dilimlemiş olduğumuz domateslerimizi dizelim. Tereyağında domateslerimizi güzelce pişirelim. Domateslerimizin bir tarafı pişti, diğer tarafını çevirelim. Her iki tarafını da iyice pişirelim. Pişen domateslerimizin üzerine bir fiske tuz serpiştirelim. Daha sonra üzerine bir çay kaşığı kekik ilave edelim. Domateslerimiz pişti. İki tane yumurtamızı alalım. İçerisine bir fiske tuz atalım ve iyice çırpalım. İyice çırptığımız yumurtalarımızı domatesimizin üzerine dökelim. Yumurtalarımızı bu şekilde tavanın her yerine gelecek şekilde pişirelim. Yumurtalarımız pişti. Pişen domatesli yumurtamızın üzerine elli gram rendelemiş olduğumuz kaşar peynirini serpiştirelim.
Ocağımızın altını kapatalım. Kaşar peynirlerimizin erimesi için tavamızın ağzını bir kapak yardımıyla kapatalım ve bir dakika kadar bekletelim. Daha sonra servis tabağına alalım. Dilimleyerek servis edelim. Yumurta, domates, kaşar peyniri muhteşem ve doyurucu bir lezzet. Bakın bu şekilde uzuyor. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka bir tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.